Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Kevin De Bruyne için transfer planı, teklif detayları ortaya çıktı. Manchester City'nin yıldızı Kevin De Bruyne ile direkt temas halinde olan Kanarya'nın Belçikalı yıldız için gözden çıkardığı maaşı İngiliz basınından The Times duyurdu. Öte yandan City menajeri Pep Guardiola'dan mukavelesi yazın bitecek olan De Bruyne ile ilgili açıklama geldi. İngiliz basını The Times'taki habere göre Fenerbahçe'nin Kevin De Bruyne için ödeyeceği maaş açıklandı. Söz konusu haberde şu ifadelere yer verildi. Manchester City'li Kevin De Bruyne Etihad Stadyumundaki mevcut mukavelesi sona ererken Türkiye'den yeni bir transfer ilgisi görebilir. Belçikalı oyuncu sakatlık ve hastalıklarla boğuştuğu için City'nin bu sezonki performansına katkı sağlama şansı önemli ölçüde azaldı. The Times'tan Paul Hurst'un haberine göre taraftarların takımdan ayrılmasının yakın olduğu yönündeki endişelerine rağmen City'nin Belçikalı oyuncuyla bir yıllık yeni anlaşma yapmayı göz ardı etmediği ancak oyuncunun formda olduğunu kanıtlaması gerektiği, aksi takdirde önümüzdeki yaz transfer döneminde takımdan ayrılacağı iddia ediliyor. Fenerbahçe Suudi Arabistan'daki transfer rekabetinin ortasında City'nin süper yıldızına haftada 250 bin sterlinlik kontrat teklifi yapmaya hazırlanıyor. Öte yandan City menajeri Pep Guardiola'ya kontratı yazın bitecek olan De Bruyne ile yeni kontrat imzalanıp imzalanmayacağı soruldu. İspanyol teknik direktör gelen soru üzerine şunları söyledi. Kevin De Bruyne ile kontrat uzatmak kulübün kararı. Benim işim değil. Sezon sonuna kadar nasıl performans göstereceği, yaşı ve birçok şey söz konusu. Kulübün bunları düşünmesi gerekiyor dedi. İngiliz devinin De Bruyne'ye ilerleyen maçlarda kendisini daha fazla kanıtlayamaması halinde takımda kal demeyeceği aktarıldı. Tüm yeteneklerine rağmen City'nin şu ana kadar Kevin De Bruyne ile yeni kontrat görüşmesi yapmadığı vurgulanıyor. Öte yandan başarılı orta sahanın Ocak ayı itibariyle istediği takımla transfer görüşmesi yapabileceği de kaydediliyor. De Bruyne için Fenerbahçe'nin yanı sıra Suudi Arabistan ve ABD'den ilgi var. De Bruyne'nin şu anda geleceği hakkında herhangi bir açıklama yapmadığı ve City ile görüşmelerin zamanla gerçekleşeceği öğrenildi. Bunun yanı sıra Kevin De Bruyne Kasım ayı sonunda yaptığı transfer açıklamasında çarpıcı ifadeler kullanmıştı. Deneyimli futbolcu sorular gelecek ancak konuşacak bir şey yok. Görüşmeler olacak. Eğer görüşme olmazsa benim son yılım olacak. Bu yüzden bilmiyorum. Dürüst olmaya çalışıyorum. İnsanlar bunun hakkında konuşabilir veya yazabilir. Bunu etkileyemem. Sadece iyi futbol oynamak istiyorum. Geleceğin ne getireceğini göreceğiz demişti. De Bruyne bu sezon City formasıyla 17 maçta süre aldı. Deneyimli orta saha 2 gol 2 asist üretti. Ülke milli takımında 107 müsabakada görev yapan De Bruyne 30 gol kaydetti. 1.81'lik ismin güncel piyasa değeri 30 milyon euro olarak belirlenmiş durumda.